Bugün gelelim zurnanın zırt dediği yere. Neden papyon taktım? Bir düğün simülasyonu yapmak istedim size. Bir grafik büyütelim. Ne grafiğiymiş bu? Görelim hep birlikte. İstanbul Planlama Ajansı araştırmış. Seçilmiş ülkelerde ortalama evlenme masrafı T L bazında. Japonya'da çok pahalı. altı yüz on altı bin lira ortalama evlilik masrafı. Birinci sıradalar. Dünyada ikinci sıraya yerleşmiş bulunuyoruz. Türkiye beş yüz seksen dokuz bin liranız yoksa düğün yapamazsınız diyor. Ortalama evlenme masrafı. Yani ortalama bir düğün yapamazsınız diyor. Üstü serbest, çık çıkabildiğin kadarıyla. Ama bunun altına vasat derler. Bak Almanya'da, Brezilya'da, Singapur'da, Avusturya'da, Hollanda'da, İsviçre'de ve İsveç'te ve dahi Norveç, Danimarka ve Finlandiya'da ve Romanya'da Türkiye'dekinden çok daha ucuza düğün yapmak mümkün. Şimdi bu saydığım bütün ülkeler bizden vize istiyor. Vize alabilirse gelinle damat, yakınlarının da uçak bileti alacak parası varsa ya da düğün masrafı yapmak yerine ucuza aylar öncesinden uçak bileti bulabilirlerse gitsinler İskandinavya'da evlensinler. Hem gezmiş görmüş olurlar. Finlandiya'da bir düğüne ne dersiniz? Herkes götürmeyeceksiniz canım. İşte gelin hanımın halası gilde kusura bakmasın. Onlara da sonra bir yemek belki tertip edilir. O da kolay değil gerçi. En sevdiklerinizi alın, yurt dışına götürün götürebiliyorsanız. E tabii bunda da vize almak dert, ayrı dert, uçak bileti. Ya Türkiye'de ortalama evlilik masrafı bir daha büyütelim. Ben buradan okuyabileyim. Lütfen grafiği beş yüz seksen dokuz bin dört yüz beş lira. Nasıl evlenecek bu gençler? Bak saymıyorum, şunları saymıyorum. <clears throat> Şimdi bu İ P A araştırması. Yeni evlenen çiftler eğer kır düğünü yapmak isterlerse evlenme maliyeti yedi yüz elli dört bin dört yüz beş liraya çıkıyor. Üstelik sıkı durum, bu maliyete kına, nişan, takılar ve balayı masrafları dahil değil. Zaten balayı çifti olduğunuzu sakın söylemeyin otelde. Sizden ne paralar talep ederler, ne paralar. Balayı çifti olduğunuzu anlarlarsa soyulmuşa dönersiniz. Aman ha. Bak geçen gün marketçi genç ne demiş? bir milyon lira harcamış. bir milyon lira. Düğün masrafı. Kınası, nişanı, takısı, balayı, düğünü de bir milyon lira nereden bulunacak? Herkesin altında araba var canım. Arabasını satsın, düğününü yapsın mı diyorsunuz? O arabalar kolay mı alındı? Peki borcu bitmiş mi? Bir de herkesin mi altında var gerçekten? Benim altımda yok. Benim altımda araba yok mesela.
Ben kaç sene çalıştım İstanbul medyasının göbeğinde, ana akım medyada. Neyse ki çok şükür başımı sokacak bir ev alabildim. Arabam yok mesela. Herkesin altında mı var araba sahi? Bir düşünün bakalım. Bakın, evlilik sayısı azalıyor memlekette. iki bin yirmi üç yılında evlenen çiftlerin sayısı iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde bir virgül seksen iki azalarak beş yüz altmış bin dört yüz otuz beşe geriledi. Evlilik maliyetleri zamlanınca evlilik yaşı da yükseldi. iki bin yirmi üç yılında erkekler için yirmi sekiz, kadınlar için yirmi beş olarak kaydedildi ki bu tüm zamanların en yükseği. Acelemiz yok demekteler. Yalçın Bey diyor ki az evvel çek senet e, mafyası var diyenlerden şikayetçi olan izleyicimiz. Okul yok. Bağcılar'da doğru düzgün ilkokul yok, ortaokul yok. Olan uzak, veli ilgisiz. Öğretmen tabii sınıfta terbiyesiz öğrenciyi susturacak, her yer tarikat okullarıyla dolu e, demekte. Eğitimden bahsediyor. E, kendi arasında bak işte şurada mesaj. Hı. Şimdi tabii düğünden ziyade önce bir eğitimi halledelim. Eğit- evlilik yaşının artmasının sebeplerinden biri de neyse ki gençler okuyor, okuyor bir iş sahibi olabilmek için. İş sahibi olabiliyorlar mı? İş sahibi olabiliyorlar mı? Bir daha sorayım. Va, en iyisi evlenmemek diyor Sevim Hanım. Bakın evli e, ne olacak hani e, hayatlarını sevdikleriyle birleştirmek ve belki çocuk sahibi olmak, bir aile kurmak, bunu istiyorlar, en tabii hakları. Kiralık ev tutma maliyeti, kira, depozito, emlak komisyon ücreti dahil olmak üzere altmış üç bin üç yüz seksen sekiz liradan bir yılda yüzde elli iki zamlanarak doksan altı bin liraya çıktı. Hani ev kuranla evlenenin Allah yardımcısı olur derler de bir yılda yüzde elli iki zamlandı. Ev kirası, depozitosu, emlak komisyon ücreti topladığınızda cebinizde doksan altı bin lira yoksa İstanbul'da kiralık eve de çıkamazsınız. Bir kere doksan altı bin lirayı şöyle kiralık ev için bir kenara ayırdınız mı? Sonra düğün masrafı diye beş yüz altmış bin lirayı bir kenara ayırdınız mı? Mobilya alınacak mı? Peki kına? Peki e, aklınıza gelmeyen türlü masraflar. E, gelinlik, damatlık yok işte, olanla idare edilecek. Valla zor. Hiç bu kadar zor olmamıştı. Evlenme maliyeti Hollanda'da dört yüz altmış yedi bin lira, İsviçre'de dört yüz altmış bir bin lira, lira bazında söylüyorum. Bizde beş yüz on sekiz bin lira.